Buzluktan çıkarmış olduğum et suyum vardı. dört tane de ondan koyuyorum. Biraz koyulaştı. Şimdi su koyacağım. Biraz su koymam lazım. Evet, zeytinyağımı ısıtıyorum. Şimdi naneyi, pul biberi, bunları biraz kızartacağım. Çorbama ilave edeceğim şimdi. Evet, şimdi çorbamı ilave ediyorum. Harika oldu. Mis gibi kokuyor. Harika oldu çorba. Tuzunu en son atıyorum. Evet, çorbam gördüğünüz gibi pişti. Servisimi de yaptım. Çok güzel oldu. Sizlere de tavsiye ederim. Sizler de yapın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.